Merhaba sevgili arkadaşlar. Medusa'yla e, Tarot kanalıma hoş geldiniz. E, bugün sizlerle arkadaşlar e, şöyle bir açılım yapacağız. E, ondaki siz, e, sizdeki o şeklinde. E, nasıl bir açılım derseniz tabii ki de e, sizin hakkınızda ne düşündüğü, onda nasıl bir iz bıraktığınız, bunlara bakacağız. Aynı zamanda e, sizde kalan onunla ilgili duygu düşüncelerinize bakacağız. Yani birbirinizi nasıl yansıttığınızı göreceğiz arkadaşlar. Şimdi iki destem var. Ee, sol taraf e, aklınızdaki kişi, yani bu sevgiliniz olabilir, nişanlınız olabilir, eşiniz olabilir, e, platonik bir aşkınız olabilir, ayrıldığınız bir kişi olabilir, e, yıllar öncesinden kalan bir kişi olabilir. Ha aklınızda. Kimi geçirmek istiyorsanız onu aklınızdan geçirin arkadaşlar. Şöyle bir ismini düşünün. Ee, aynı zamanda böyle bir görüntüsü gözünüzün önüne gelsin. Çünkü enerji akışımız sağlansın arkadaşlar. Dediğim gibi sol tarafta siz olacaksınız. Çok özür dilerim. Sol tarafta aklınızdaki kişi olacak. Kimse o. Sağ tarafta da siz olacaksınız. Ama e, sizin kısmınıza baktığımızda arkadaşlar onu göreceğiz. Ee, onun kısmına baktığımızda sizi göreceğiz. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Ee, şimdi öncelikle bakalım e, ondaki siz nasılsınız? Buna bakıyorum. Niyet alıyorum. E, abonelerimi e, e, düşünerek niyetimi alıyorum arkadaşlar. E, sizden ricam lütfen e, bu tarottaki alver dengesini koruyabilmek için, kehanetin yerine ulaşabilmesi için lütfen e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen butonunu tıklayın. E, size uyan ya da uymayan yerleri, sonuçta bu kolektif bir açılım. Uyan ya da uymayan yerleri videonun altına e, yazabilirsiniz arkadaşlar. Benimle bu şekilde etkileşim halinde olursanız tabii ki bu etkileşim illaki e, kartlarımıza da yansıyacaktır. Şimdi soruyorum, aklınızdaki kişi de siz nasılsınız? Yani onda nasıl bir iz bırakmışsınız? Ondaki siz nasıl? Bakalım kartlarımız bize anlatsın arkadaşlar. Şimdi şu anda aklınızdaki kişiye bakıyoruz ama sizi göreceğiz. Yani sizinle ilgili e, sizin onda neler bıraktığınızı, neler e, kaldığını, kalan izleri, durumları göreceğiz arkadaşlar.
Ee, eğer şu an ayrıysanız arkadaşlar bu kişiden sizinle barışmak istiyor. Akan enerji o yönde. Sizinle yeniden bir barış sağlamak, yeniden size gelmek, yeniden sizinle birlikte olmak istiyor sevgili arkadaşlar. Peki burada da sizdeki ona bakacağız. O sizde nasıl izler bırakmış bir bakalım. Bir de sizin bilinçaltınıza bakalım sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar sizden akan enerjide ise e, sizin de böyle bir e, onunla birlikte olmak, e, yeniden barışmak, yeniden bir araya gelmek gibi bir e, dua, bir e, istek içerisindesiniz. Sizden akan enerji de böyleydi. E, ya iki tarafta madem birbirlerinden bu derece etkilenmişler, madem bu kadar hani birbirlerini düşünüp birbirleri olmadan olamıyorlarsa o zaman ne diyelim? E, sevgi e, enerjisi, anda şifa enerjisi çalışsın ve bu sevenler bir araya gelsin diyelim arkadaşlar. Peki şimdi şey alacağım. E, konuşma kartlarından almak istiyorum. Bunları daha sonra açacağım arkadaşlar. Şimdi o size ne söylemek ister? İnatla gelmek istemedi. O size ne söylemek ister arkadaşlar? Peki siz ona ne söylemek istersiniz? Ee, ve birbirinizden sakladığınız karanlık yönleriniz. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bu e, onun sizden sakladığı. Çünkü bu o, o yani bu tarafta aklınızdaki kişi var. Her ne kadar sizi burada göreceksek de sizden sakladığı karanlık yönü, sizin ondan sakladığınız karanlık yönünüz. Şimdi önce merkez açmak istiyorum. Hmm, sizi imparatoriçe, sizi bir imparatoriçe gibi görüyor. E, Afrodit gibi görüyor. E, inanılmaz derecede e, size karşı tutkulu diyebilirim. Şimdi önce açalım bakalım aklınızdaki kişinin tarafını arkadaşlar.
Ve e, onun hafızasında, zihninde kalan size bir e, bakalım. Şimdi şunu şöyle bir bırakayım. Öfke zincirleri dedi ama şöyle bir dursun. Ee, arkadaşlar zaten kartlar, ben en baştan gelen enerji akımında da akışında da söyledim. Gerçekten bu insan sizinle barışmak istiyor. Bir birliktelik istiyor. Size geri dönmek istiyor. Eğer ayrıysanız bakın, bu aralar belki bir kırgınlık, küskünlük olmuş olabilir. Ama zaten eğer hayır ben ayrı değilim, biz birlikteyiz, nişanlıyız, evliyiz, işte evleneceğiz diyorsanız bu kişi arkadaşlar sizi yani bir Afrodit gibi görüyor. Sizi çok seviyor, çok beğeniyor. Size karşı gerçekten yani tensel olarak da bir çekimi var. Sizi ciddi anlamda arzuluyor, istiyor. Zaten bakın kupa ası geldi. Yani kupa ikilisi geldi. Artık <laughs> ne olsun, biliyorsunuz kupa ası e, sevgiyi, aşkı, yeni başlayan sevgiyi, aşkı anlatır. Çünkü dedim zaten bir barışma isteği de var ama e, hali hazırda hala ilişkisi sürenler için de bir aşk yine söz konusu. Yeni bir başlangıç olmayabilir ama bir aşk söz konusu. Zaten kupa ikilisi de yine aşkı, sevgiyi anlatır. Yeni yeni tanışmaları anlatır arkadaşlar. Ee, şimdi tabii ki bu kolektif bir açılım olduğu için farklı şekilde yorumlayacağım arkadaşlar. Senaryoyu bölüp bölüp anlatmaya çalışacağım. Gelen enerji akışına göre. Şimdi kolektifin bir kısmında arkadaşlar bu kişi, bu aklınızdaki kişinin hayatında onu engelleyen bir takım şeyler varmış. Belki bu ayrılık ya da şu an aranızda bir soğukluk varsa o, her neyse bu, bu mevzudan dolayı onun ayağını bağlayan, hareket etmesini engelleyen durumlardan dolayı şu an belki bir bekleme pozisyonunda, bir durma pozisyonunda olabilir. Ama kesinlikle dediğim gibi sizi çok beğeniyor. Sizi böyle bir Afrodit gibi görüyor. Ee, ve bu e, onun işi midir artık, her neyse hayatında onun ayağını bağlayan ve durması gerektiği e, yönündeki engeli her neyse, ama yine de gelecek arkadaşlar. Yani gelecek ve siz bakın böyle el ele birlikte olacaksınız e, diyebilirim. Ayrıca e, kolektifin yine bir kısmı için arkadaşlar e, Bir haber alacaksınız ondan. Ama bu haber zaten sizin beklediğiniz bir haber. Ee, ve bu bir barışma hareketi olacak arkadaşlar. Yani sizi e, tekrar görmek istediğini, sizinle geçmişte yaşadıklarını tekrar yaşamak istediğini söyleyecek. E, ama bu biraz belki sizin beklediğiniz e, zamandan daha bir geç gelebilir bu haber size arkadaşlar. E, ama sonuç itibariyle yine bir e, sevgi söz konusu. Kolektifin bir kısmı içinde arkadaşlar e, belki evlilik planı yapıyorsunuz, e, yapıyordunuz, bir e, sekteye uğradı. E, o sorunlar çözülecek, onu söyleyebilirim. Neyse bu işi yokuşa süren, bu işi engelleyen, durduran her neyse arkadaşlar bu sorun çözülüyor ve gerçekten bir evlilik olayı, bir evlilik planı en azından var, öyle söyleyebilirim. Bu evlilik planları konuşulacak e, ve e, hayata geçirmek için e, bir adım atılacak. Onda çok güzel hisler bırakmışsınız. Yalnız arkadaşlar bir de şöyle bir enerji akışı var. Kolektifin bir kısmında bir ayrılık söz konusu. Yani ciddi anlamda bir bitiş söz konusu. Çok birbirlerini sevmelerine rağmen, birbirlerine karşı büyük bir aşk, sevgi hissetmelerine rağmen maalesef ki bir ayrılık söz konusu olmuş arkadaşlar. Bakın, bu belki de sizsiniz. Onu çok sevmenize rağmen bakın şurada bir ateş, yanan bir ateş, bir e, kap içerisinde suyun üzerinde olmasına rağmen ona büyük bir tutku, büyük bir aşk hissetmenize rağmen maalesef ki aklınızdaki bir takım ikili durumlardan dolayı belki ona güvenmiyorsunuz. Belki size yeteri kadar güven vermedi. Ee, belki üçüncü bir insanın olduğu hayatında siz bunu öğrendiniz. Hani bu senaryo çok e, geniş olabilir çünkü kolektifte herkesin e, senaryosu başka arkadaşlar. Bu ikili durumdan dolayı kolektifin bir kısmında ayrılanlar var. E, ama bu ayrılık bile olsa arkadaşlar yine de e, severek ayrılmışlar. Yani şu soruya net bir cevap verelim. Ondaki siz nasılsınız diye sordum kartlarıma. Ee, sizi çok sevdiğini, gerçekten sizi çok sevdiğini, inanılmaz büyük, böyle büyük bir aşk beslediğini, e, tekrar birlikte olmak istediğini, eğer ayrıysanız ayrı olanlar için söylüyorum, tekrar birlikte olmak istediğini e, ve sizinle bir araya gelmek için hani elinden gelen her şeyi yaptığını, E, sorunları e, çözmeye çalıştığını. Evet, bir e, kolektifin bir kısmında bu süreç biraz ağır işliyor arkadaşlar. Haber biraz geç gelecek ama sonuçta e, gelecek. Sizden karanlık, e, sizden gizlediği yön ise arkadaşlar öfke zinciri çıktı. E, bir şekilde size karşı öfkeli ama bunu size göstermiyor. Sizden sakladığı e, karanlıktaki yönü bu arkadaşlar. E, size karşı bir kızgınlığı, bir öfkesi, bir öfke zinciri var. E, büyük bir ihtimalle e, dediğim gibi belki bu e, özellikle bu enerji akışı bu ayrılan kısım için olmuş olabilir. Belki bu ayrılığı hak etmediğini düşünüyor olabilir. Yani ben bu kadar çok severken niye böyle diyor olabilir. Ya da ben bu kadar çok severken karşılığını alamıyorum diyor, diyor olabilir. Ee, yani e, sonuç itibariyle aklınızdaki kişi sizi gerçekten çok seviyor. Bakın arkadaşlar, yani aşkı, sevgiyi anlatan iki kartımız da burada. Peki bakın şu an ilişkiye hazır değilim dedi. Çünkü arkadaşlar ben bunu bu özellikle küs olanlar ya da bu ayrılığı yaşayanlar için e, enerjisel akışın böyle olduğunu düşünüyorum. Zaten dedik e, şu anda bir e, sinir ve bir öfke zinciri içerisinde. E, yani bu yüzden e, kendini belki de bu enerji akışı geç olacak dediğim kısım için de geçerli olabilir bu arkadaşlar. Yani şu an hem sizi seviyor, hem size çok değer veriyor, hem sizinle birlikte olmak istiyor, tekrar barışmak istiyor. E, fakat bunu e, hani sizin e, araya koyduğunuz mesafeden dolayı böyle bir kızgınlık içerisinde olup hani hem bunu size söyleyebilir. Tamam ben artık yeni bir yani ilişkiye hazır değilim diyebilir. E, ya da kendi kendine e, sizi kaybetmiş ama hayatında başka bir insan istemiyor olabilir. Yani ben onu çok seviyorum. Onun yerine hiç kimseyi de koyamam. Dolayısıyla da ben başka bir ilişkiye hazır değilim diyor arkadaşlar. Evet, ondaki siz böyleydiniz. Peki şimdi bakalım, e, size bakalım. Sizdeki o nasıl? Şimdi şu konuşmak durma kartını en son açacağım arkadaşlar. Önce kartlar gözüküyor mu? Şunu da bu kart şöyle dursun arkadaşlar. Şu kartlarımızı da şöyle bir görünen alana doğru getireyim.
Şimdi merkezden açmaya başlıyorum. Evet, siz artık bu işin ustası olmuşsunuz. Belki bu ayrılık sizi daha olgunlaştırmış, daha e, olgun bir hale getirmiş. Ah ne güzel, burada da kupası çıktı, aşıklar çıktı. Gerçi aşıklar belki burada karar olarak gelmiş olabilir. Ama bakın arkadaşlar, yani ben en baştan söyledim. Burası barışmak istiyor. Burada da zaten gelsin de barışayım enerjisi en baştan aktı zaten. Şimdi onda gördüğünüz gibi kupası. Bu sevginin aşkın kartı arkadaşlar. Bakın onun tarafında ben çünkü başka bir deste sizin için kullandım. Gördüğünüz gibi kupası. Yani siz de onu seviyorsunuz arkadaşlar. Ya en baştan da diyorum, enerji bu yönde aktı. Zaten siz de onu seviyorsunuz. O da sizi seviyor arkadaşlar. Peki şimdi sizin zihninizde o nasıl? Ee, bir kere sizin de ona karşı büyük bir sevginiz var. Ona büyük bir aşk duyuyorsunuz. Ee, bakın burada aşıklar kartı da var. Ee, sizin de ona karşı yoğun duygularınız var arkadaşlar. Hatta siz ben artık bu sevginin, bu aşkın senin e, nasıl bir e, karakterde olduğun ya da işte senin nasıl bir insan olduğuna dair, e, herhangi bir durumda nasıl bir tepki vereceğine dair ben artık o kadar ustalaştım ki hani seni çok iyi tanıyorum diyorsunuz siz ona. Yani sizin aklınızdaki e, o, o yani ben artık onu ezberledim. O benim şiir, aklımdaki bir şiir gibi. Ben onun her mısrasını biliyorum diyorsunuz. Sizin aklınızda da o bu şekilde kalmış arkadaşlar. Ee, onunla bir evlilik planınız olmuş. Ee, bir evlilik e, isteği içerisindesiniz. Ee, bu, bu durumun gerçekleşmesi için arkadaşlar belki de maddi anlamda bir takım sıkıntılar oldu. Bu size yansıdı. Hani bu yüzden bir sıkıntı olmuş olabilir ama sonuç itibariyle e, bu parasal anlamda zaten bir başlangıç söz konusu. E, bu durumdan dolayı e, sorun yaşayan, kolektifte sorun yaşayan arkadaşlarım varsa arkadaşlar bu durum zaten e, çözülecek, onu söyleyebilirim. Yalnız kolektifin bir kısmında arkadaşlar e, başka bir kadın daha var.
Yani bakın burada dediğimiz gibi e, sizin zihninize, sizin bilinçaltınıza bakıyorum. Orada başka bir kadın daha var. Büyük bir ihtimalle kolektifin bir kısmında belki de tamam onu seviyorum diyorsunuz, ona bir sevgim var ama beni aldattı. Hayatında başka bir kadın vardı ve ben bunu öğrendim e, diyen bir kesim var. Bu yüzden e, belki de bu kişinin hissettiği o öfke, o ayrılık, çünkü sonuçta giden biri vardı bakın. Gitmiş yani, çünkü başka bir kadın daha var. E, bu terk edişten dolayı o kişi zaten e, öfkeli olduğunu e, anlattım ben size. Her ne kadar öfkeli olmaya hakkı yoksa da. E, siz de evet bir e, ayrılık var kolektifin bir kısmında. Çünkü orada e, üçüncü bir insan, bir başka kadın var. E, dolayısıyla da bir e, şu an durağanlık söz konusu kolektifin bir kısmında. E, bir kısmı içinde arkadaşlar bir karar aşamasında, yani e, siz bir karar aşamasındasınız. E, bir şeylerin kararını vermek istiyorsunuz. İşte evlilik mi, böyle bir arkadaşlığa devam mı, bu mu, e, tamam ben seviyorum ama hani acaba doğru insan mı e, gibi e, düşünen bir kısım var. Ama e, şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu kısım biraz e, memnuniyetsiz davranıyor. Yani e, çok da elindekinin kıymetini bilen bir kesim değil bu. E, bazen gerçekten hayatın bize sunduğunun en doğrusu olduğunu kabul etmek gerekir. Belki daha yüksek beklentileriniz var. E, sizin bakış açınızla bu yüksek beklenti karşılanmıyor olabilir. E, yani siz en azından böyle görüyor olabilirsiniz. Ama e, sonuçta e, e, bu kişinin e, sizin hayatınıza girmesi e, sonuçta kadersel bir durum arkadaşlar. E, kolektifin bir kısmında da geçmişte gerçekten çok mutlu olan, e, birlikteliklerinden büyük bir zevk alan, e, bunu gelecekte iyi noktalara taşımak isteyen bir kesim var. E, onlar da bu aralar arkadaşlar mecburi bir es vermişler. Hani bunu e, isteyerek yapmamışlar. Bu sonuçta kaderin istediği yönde bir ayrılık, bir es. Yani ayrılık derken e, tamamen bitiş olarak bunu hissetmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bir bekleme, bir es süreci vermişler. Ama onların süreçleri e, daha bir sıkıntılı. E, çünkü bu bekleme sürecinde karşıdaki kişiye de bir güveni yok. Acaba başka biri hayatına girer mi düşüncesi içerisinde e, kolektifin bir kısmı da arkadaşlar. Hani onlar için kartlar çok da e, belki de bu durumu uzatmamaları gerektiği e, ni söylüyor. Zaten buradan baştan bir barışma isteği, bir barışma enerjisi geldi. Burası da zaten barışmak istiyor. Hani bu enerji akışında onlara çıkacak payda gelen e, barışma e, teklifini değerlendirmeleri, doğru değerlendirmeleri yönünde olabilir arkadaşlar. Yani e, sizdeki o ise arkadaşlar, şimdi burada çok yoğun bir e, enerji geldi. Şimdi erkek kısmında e, daha netlik vardı. Ama e, burası biraz daha, e, yani ben şöyle e, genelde e, beni dinleyen e, arkadaşlarım, genelden bahsediyorum, tamamından değil. Dişil ağırlıklı olduğu için hani e, burasını eril gibi bir an e, kabul ettim ama e, burası gelen enerji de çünkü o yönde arkadaşlar. Burası çok net. Burada yoğun bir sevgi var. Bu kişi sizi seviyor. Ee, burası da seviyor. Yani siz de seviyorsunuz. Ama e, sizdeki o e, çok net değil. Tabii bu kolektif bir açılım arkadaşlar. Bakın ben senaryoları bölerek anlattım. Bir kısmı e, gerçekten çok seviyor. E, bir evlilik, bir birliktelik planı var. Bu e, maddiyattan dolayı sekteye uğrayanlar e, yeniden bu girişimi yapacaklar arkadaşlar. Ama e, üçüncü bir kişi, başka bir kadın tarafından şu an ayrılanlar için e, o kısım hem sıkıntılı hem de dediğim gibi e, şu anda zorunlu bir es verenler için durum sıkıntılı. E, çünkü onun, sizin hafızanızda o, o bunlarla e, gösteriyor kendini. Ama ne olursa olsun iki tarafta birbirini seviyor arkadaşlar. Dediğim gibi burada da kupası çıktı, burada da kupası çıktı. İki tarafında birbirine karşı bir sevgisi var. Sizin karanlık yönünüz, ondan sakladığınız ise, yani siz bazı zamanlarda dönem dönem belki bir çocuklaşma durumu, kendini çocuk hissetme, çocuk gibi davranma, çocuk gibi hareketlerde bulunma, böyle bir yönünüz olabilir. Ama bu yönünüzü, kolektifin bir kısmı bu yönünü saklıyor. Belki çok iyi kamufle edebiliyor şu anda. Ama bu da gelecekte tabii ki bir şekilde çıkacak önünüze. Bir kısmı zaten bunu yansıttığı için aklınızdaki kişi bu durumdan çok da hoşnut değil. Her ne kadar siz bunu saklayıp gizlemeye çalışsanız da arkadaşlar. Peki siz ona ne söylersiniz?
Bu büyük bir ihtimalle arkadaşlar şu e, anlattığım üçüncü e, bir kişinin varlığı ve zorunlu es verenler için, onlar için akan bir e, enerjinin yoğun olduğunu hissediyorum. E, tabii bu maddi anlamda şu an e, biraz sıkıntı yaşayanlar için de geçerli. Ama yoğunlukta diğer e, söylediğim kısım için e, beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim. E, tabii sonuçta üçüncü bir insanın varlığı ya da e, ona güvenemiyorsanız, zorunlu bir es verdiyseniz tabii ki aklınızı toparlamanız e, zor olacaktır arkadaşlar. E, bu açılım için e, anlatacaklarım şimdilik bu kadar. E, sevgiyle kalın e, ve gerçekten sevenler birbirlerine kavuşsunlar. Burada bir kavuşma isteği söz konusu. E, anda şifa enerjisi çalıştırsın. Gelsin hem sizi, hem güzel kalplerinizi, hem güzel sevginizi, aşkınızı bulsun ve şifalandırsın sevgili arkadaşlar. Ee, tekrar söylüyorum. Ee, bu alver dengesinin korunması, ayrıca kehanetin yerini bulabilmesi için lütfen kanalıma abone olun. Beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Ee, size uyan, uymayan kısımları videonun altına yazabilirsiniz. Sonuçta bu kolektif bir açılımdır arkadaşlar. Herkesle tam olarak tabii ki uyumlanmayacaktır. Eğer siz ilişkiniz için, kendiniz için e, özel bir açılım istiyorsanız videonun altında bize ulaşabilmeniz için telefon numarası e, mevcut. Bizimle iletişime geçebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Başka bir açılımda e, yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.